Kişinin farkında olmadan da olsa yaptığı, uyguladığı gereksiz davranışlar onları itici kılabilir. Biz de Samsun Canlı Haber T V olarak Samsunlu erkeklere bir kadını itici yapan şey nedir diye sorduk. Sizce bir kadını itici yapan şey nedir?
Bilgisi olmadığı bir konuda bilgisi varmış gibi konuşması.
Makyajı. Farklı makyajlar yapabiliyorlar çünkü bazen çok aşırıya kaçabiliyorlar. Aşırıya kaçtıkları zaman da itici olabiliyorlar.
Çok konuşması bence. Artı parfümü.
Sevgi. Sevginin artısı eksisi var ama. Eksik sevgi itici yapar.
Hmm, trip atması.
Erkeği anlamaması. Hep böyle bir şey çıkarması. Bir şey dersin hep ters anlarlar. O yüzden hep kavga olur. Bu kadar basit.
Görünüşü olabilir, bir de saygısı olabilir en çok.
Gülüşleri, cıvıklığı. Mesela benim çapımda olsa ben tükürmek mesela. Yere tükürüp bir kadın itici gözükür yani.
Bıyık, sakal.
Yalan söylemek.
Pis olması.
Sizce bir kadını itici yapan şey nedir?
Hareketleri, konuşmaları, bir de kendine bakımsız olması.
Küfür.
Çok konuşması olabilir yani. Her şeye karışması.